Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün büyük güncelleme ile ilgili detaylı bilgiler paylaşacağım size. Daha önce bu güncelleme ile alakalı hani bizi takip eden arkadaşlar varsa ya da izleyen takip etmese de onlara craft ile ilgili X P'nin arttırılacağını, zorlaştıracağını söylemiştik. O yüzden ben bu hafta hep craft videosu attım fark ettiyseniz. Şimdi artık bu güncellemede e, detayları geçelim. Bu güncellemede olacak detayları geçelim. Ben sevindim bu güncellemeye. Neden sevindim? Çok güzel değişiklikler var. Ben şimdi notları anlatırken size neden sevindiğimi, neden üzüldüğümü anlatacağım hepsinde. Şimdi arkadaşlar craft masaları yükseltildi. Artık kolay kolay iki yüze ulaşamayacağız. Daha zor basacağız. X P artışı arttırıldı. Bununla alakalı e, bundan önce craft'ını iki yüzleyenler sevinsin. iki yüzlemeyenler de benim gibi üzülsün arkadaşlar. Ben biraz yükselttim ama yeteri kadar değil. Şimdi yine deneyeceğiz bakalım. Denediğimizde yeni bilgiler vereceğiz. Bu arada kanalıma abone değilseniz craft videoları nasıl hızlı yükselteceğinizi hepsini çektik arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi P V P ile alakalı bir sorun vardı. Kimse P V P açıp gezmiyordu. Çok az kişi vardı. Herkes kafasına göre takılıyordu. Toplama yapıyordu. İşte craftçılar craftını yapıyordu. Şimdi arkadaşlar P V P açıkken yüzde otuz Gathering Luck'ı geldi. Artık o craftçı yüzde otuz o şans var ya, o olmadan e, P V P'siz gezemeyecek. O yüzden onlar da artık savaşa katılacak. yüzde onda item luck arttırıldı. Elite chest'lerde artık daha iyi item düşürmesi için savaşlar olacak. Ya artık genel olarak herkes P V P açık gezmek durumunda kalacak. Bunlar çünkü çok güzel yüzdeler yani. En önemlisi de bu orichalcum düşürüyoruz ya, ya da değerli taşlardan, işte Star Metal'den vesaire. Burada mesela tek başına farm yapan adam var değil mi? Sen yüzde otuz Gathering Luck almak için P V P açacaksın ve o adam da açacak. Artık orichalcum bile savaşlar başlayacak. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bununla alakalı şunu da ekleyeyim. Ee, arkadaşlardan duydum. Bu Void Band set piyasası düşmüş. Büyük ihtimalle yeni bir set geldi. Ee, işte bu setle alakalı e, düzenleme yapıldığı için hani bu setle ilgili artık e, Resilience var ya, skill, Void Band'i giyiyorduk o yüzden. Şimdi bu skill faction'lara getirildiği için artık bütün setleri entegre edebiliyoruz. E, o yüzden Void Band in, diğer setler out oluyor. Diğer Void Band out, <laughs> diğer setler in oluyor pardon. E, koşarken takılma sorunu var arkadaşlar. E, bu benim çok gıcık olduğum bir sorun. Yani farm yapıyorum. Farmda bile Star Metal'e koşarken takılıyorum. Dağın arasına giriyorum, bir şey oluyor. E, P V P'de dodge atıyorum, takılıyor. Adam vuruyor, takılıyor. Çok oyunu böyle e, irite eden bir şeydi yani oynarken. Bu bug'ları düzeltmişler. İnşallah daha oynanabilir hale gelmiştir. Bunda da sevindim. Tom Project görevleri bug'a giriyordu. Bunu düzeltmişler. Buna da sevindim.
Void Gauntlet. Daha önce videosunu çektiğim Void Gauntlet artık o bıçakçı healer'la mı artık büyücüyle mi olur? Onu düzelttiler. Bununla alakalı da Ice'a nerf getirmişler. Büyük ihtimalle artık Firestaff Void Gauntlet oynayacak mage'ler diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdi herkes heavy giyiyordu. Light armor ve medium giymiyordu. Bunlara biraz buff getirmişler. Heal'ı yüzde yirmiden yüzde otuza yapmışlar. Medium'da da ondan on beşe çıkarmışlar. En güzel haberlerden biri trading postlar birleştirildi arkadaşlar. Artık her yerden alışveriş yapabileceğiz. Bunu da biraz açmak gerekirse. Bununla beraber P V P görevleri eklendi. Artık savaş açmalar falan zorlaştı diye düşünüyorum. Daha önce yine videosunu çekmiştim. Böyle olacak hemen savaş açın diye. Yeni P V P görevleri eklendi. Henüz bakma fırsatım olmadı. Aşı oldum. Yeni geldim eve. Hemen çekeyim dedim. Ee, o yüzden e, bununla alakalı artık mesela örnek veriyorum. Wins var tabii ki de yine para edecek ama dandik bir şehir, uzaktaki bir şehir para vermez diye klanlar on, o şehirleri çok salıyordu yani. Artık şehirler çok önemli oldu. Savaşlar kızıştı yani. üç tane P V P görevi eklendiğini söylemiştim. Ee, onları zaten videosunu çekerim nasıl olduğunu. Büyük ihtimalle zorlaştırıldı artık. Çünkü kutu alma falan vardı. Kutu almayı kaldırdılar büyük ihtimalle. İşte bu şey getireceklerini söylüyorlardı. Neydi bu? Ee, İşte bu Fort'a gittiğin zaman Fort'u direkt aktive etmen gerekiyor P V P görevinde. Orada sıkıntı, herkes toplanacak. Güzel haberlerden biri faction değiştirme süresi altmış güne düştü. yüz yirmi gündü biliyorsunuz. Değiştiremiyordunuz. Bir faction değiştirmek arkadaş çok acımasız diyordu herkes yorumlara. Onu artık görüp düzeltmişler. Ee, Expedition yani bu dungeonlardaki altın oranı yüzde otuzdan yüzde yüze yükseldi. Yani bu demek oluyor ki dungeon'a girin artık beyler. Yani Dungeon'da, Lazarus'ta, Genesis'te buralarda bir şeyler düşürmeye çalışın diyorlar bize. Ee, doğru da diyorlar yani. Altında kasabiliriz orada. Void Band setlerdeki Resilience skill'i artık faction puanıyla zırha ekleyebileceğiz. Bu da Faction'cıya gideceksin, bir item alacaksın, Resilience'e ekleyeceksin. Ama bu yüzde dört ise mesela Void Band'de yüzde üç olacak galiba. Onu bilenler yoruma yazsın. Şimdi Arcana ile alakalı altı yüz gear score'la eşya craftlama sorunu vardı. O düzeltilmiş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ulaşımda hız yükseltildi. Artık böyle hani binek falan bekliyorduk. Bineklere gerek kalmadı diyebiliriz. Çünkü şöyle söyleyeyim. E, şimdi e, mesela koşuyorsunuz. Koşarken yüzde on hız artışı veriyor. Bu artışı ama üç saniye boyunca beklediğinizde bitiyor. P V P'ye girdiğinizde direkt bitiyor. P V P'yi engellemeyecek bir şey. Bu da güzel. Ulaşımda çok yoruyordu, çok koşuyorduk. Azot sorunu kalmamıştı ama iyi yapmışlar. Güzel yapmışlar. Çünkü boşu boşuna sürekli koşmak sıkıcı oluyor. Bazı çiftlik yerleri var. Bu çiftlik yerlerine ağaçlar falan güzel şeyler eklemişler. Ee, ilk başladığı şehir, başladığımız şehirdeki yerleri düzenlemişler. Güzel görsellikler katmışlar.
Yeni düşman türleri Varangian Knight eklenmiş. Ee, New Lost Enemies, Withered Scamander, işte Withered Beetle, Lost Shaman, Lost Alligator Pet, Ancient Guardian, Skeleton Mage. Yeni yeni yaratıklar eklendi arkadaşlar. Ben bunu şeyde denemiştim. Bu deneme P T R'da yengeç mengeç bir şeyler vardı. Büyük ihtimalle hepsi gelmiştir diye düşünüyorum. Ee, ondan sonracığıma Alka Chest adında yeni bir eşya eklenmiş. Bu Fire Iron var. Normal Iron'un yerine geçen Void Metal gibi taşlar var. Düşmüyordu. Çok az düşüyordu Void Metal, Fire Iron. Bunlar önemli taşlar. Özellikle Fire Iron'u normal Iron ingot yerine kullanabiliyorsunuz yani. Ee, bu masayı arttırmakta işe yarıyor. Şimdi Lanasus, Lazarus ve Genesis dungeonlardaki watermark sorunu vardı. Gidiyorsun işte beş yüz doksan yapıyorsun. Giriyorsun. beş kere dönmen lazım ki watermark'ı artırıp yeni itemler düşürebilirsin. Bununla ilgili güzel haber şöyle: dungeonlarda hem artık para daha fazla kazanıyoruz hem de dungeon'daki itemler çok çok iyi itemler düşüyor. İnsanları dungeon'a götürmek istiyor. Bununla ilgili özel bir not da Lazarus Genesis'teki bazı bug'lar var. İşte yaratık bir koyuyor, ölüyorsun. Bug'a giriyor, herkesi bir anda öldürüyor. O problemler düzeldiği için gönül rahatlığıyla dungeon'a girebilirsiniz. Bütün hayvanların sorunları düzeltildi. Bu geyikten tut domuza, domuzdan işte boğaya kadar, timsaha kadar böyle içine giriyor bazen. Bir şeyler yapıyor garip garip, ölmüyor, takılıyor falan. Bunları da düzeltmişler arkadaşlar. Outpost'la ilgili işte yenilikler, düzeltmeler yapmışlar. Çok önemli değil, üstünden geçiyorum yani. Şimdi bir sürü, e, burası önemli, bir sürü bölüm, o kadar çok not var ki saatlerce okusam bitmez. O yüzden özet geçmeye çalışıyorum. Şimdi bütün klasların ağaçlarına buff ve debuff, yani nerf geldi. Şimdi burada nerf gelenler hep kullanılan silahlar. Mesela işte Ice Gauntlet'e nerf geliyor işte vesaire. Mesela Hatchet'ın fırlatma yeteneği olan bir ağacı var. Ben onu kullanmak istedim ama benim gibi kullanmak isteyen çok güçsüzdü abi. Ona buff gelmiş bir sürü skill'e. Ben ufak birkaç tane skill ismi vereceğim. E, bildiğim kadarıyla. Onların devamında artık patch notlarından siz de okuyabilirsiniz. Bu çok güzel bir şey. Oyun sana diyor ki herkes diyor Life Staff, Warhammer, işte herkes Fire Staff oynamasın abi diyor. Diğer klasların skill'leri de güzel. Onları da oynayın diyor. Burada Sword'la alakalı da var. Mesela Sword'un soldaki skill'ini kullanan hiç kimse görmedim. Sadece kılıç var yani, böyle zıplıyor mutluyor. Onu da artık oynayabileceğiz. Şimdi bunlardan biraz kısaca bahsedeyim. Spear'in kullanılmayan e, skill'leri güçlendi. Zaten Spear'da bir dönüyordun aşağı doğru. Bir kick atıyordun, tekme atıyordun, bir de fırlatıyordun. Diğer bu alan skill'leri vardı. Güzel skill'leri, onlarla da oynayabilirsiniz artık. Musket'in ana hasarı iki buçuk arttırıldı. Musket de birkaç skill'ine buff aldı. R P L'de güçlendirildi. Yetenek süreleri arttırıldı, e, azaltıldı ve damage'i arttırıldı bazı skill'lerinde.
Ice Gauntlet skill'leri nerflendi. Çok iyi O P'di. Ice bir yere bir koyuyordun, bir vuruyordun adama, düz vuruşla, ağır vuruşla öldürüyordun. Bundaki birçok skill düştü ama oynanmaz değil, yine oynanır. Yani nerf geldi oynamayı bırakmayın. Fire Staff'ın Pillar of Fire lanet bir şey. Ben de Fire oynarken çok oluyordu. Bug'a geliyordu falan böyle. Bu skill nerf yemiş. Damage'i azaltılmış. Bir de Flamethrower skill'i. Ben bu skill denemiştim. Böyle itfaiyenin ateş atan hali böyle geliyordu. İtfaiye gibi düşmana vuruyordu böyle. Yanma hasarı veriyordu. Ayrıca debuff armorunu azaltıyordu. Artık bunu savaşlarda böyle on tane mage'le kullanabilirsiniz. Ee, onun dışında başka ne var? Sword'da iki skill güçlendirildi işte. Bu soldaki ağaçtaki skill'ler, yani normal Sword oynamak isteyenler biraz önce söylediğim gibi oynayabilir. Great Axe'de Windmill'li galiba dönerek vurabilen skill buff aldı arkadaşlar. Grid biriktiriyor. Gravity skill'i, e, şimdi bu sabitliyorsun ya iki saniyeliğine. Bu adamı sabitliyorsun fakat adam böyle bir dodge atıyor, kaçıyor, bir şey oluyor, bug'a giriyor, tutmuyor etmiyor. Bunlar düzeltilmiş. Nerf de diyebiliriz. Nerf mü buff mı bilmiyorum artık, yorumlara yazın. Hatchet Throwing Axe, biraz önce bahsettiğim sevdiğim build güçsüz olduğu için kullanılmıyordu. Bu Throwing Axe'de heal falan veren şeyler var. E, debufflar var. Çok güzel bir şekilde eklendi. Belki Hatchet'çi olabilirim. Bow yetenekleri bekleme süreleri Rapid Shot, Poison Shot e, düşürüldü arkadaşlar. Yine başka özellikleri de var. Life Staff abi. Ben şimdi Mage'im, D P S'im full dört yüz S T R ya da int. Life Staff Hammer'la adam geliyor bana. Benimle alay ediyor. Öldürme imkanı yok yani. Life Staff'ta nerf yemiş. Buradan Life Staff'lara selam olsun. Warhammer'a buff geldi arkadaşlar. Warhammer'ın iki ağacı var biliyorsunuz. Diğer ağacı Juggernaut'tı galiba, tam hatırlamıyorum ama o ağaçtaki skill'ler de güzel, zevkli oynaması. Herhalde bunlar şey dediler, biz de bunu oynamak istiyoruz. Bunu da nerf buff getirin dediler. Oradaki skill'lere de buff getirdiler. Artık sadece bu skill'leri oynamanıza gerek yok. Aynı zamanda da Warhammer'da çok düşük bir damage'i vardı Warhammer'ın aslında yavaş olduğu için. Damage'i güzel değildi. Bunlar eğer arttırıldıysa, ki arttırıldı damage'leri, o Warhammer'ı Great Axe gibi oynayabilirsiniz. Mesela Great Axe takmazsınız, Warhammer'la Hatchet oynarsınız artık. Öyle bir şey de olabilir. yirmi sekiz gün boyunca trade'e koymak şeyi mümkün oldu. Artık eskiden on dört gün vardı, yirmi sekiz gün, tabii ki vergisi de fazla. Oyuncuların artık şirket davetlerini, grup davetlerini, arkadaş davetlerini, jeton transferi vesaire, ticaret talepleri, düello isteklerini, sohbet, bunları ayrı ayrı engelleyebileceğimiz bir sohbet seçeneği geldi. Ya da rahatsız etmeyin diyerek sana kimse bir şey atamaz abi. Bu da çok güzel bir özellik. Ayrı ayrı kapatamıyordum. Belki e, globale görmek istemiyorsun arkadaş. Yani kapatabiliyorsun artık tek başına.
Şimdi bu küçük ve büyük star metal orichalcum damarlarının mayınlandığında zıt miktarda cevher vermesi. Yani büyük şeye vuruyorsun az veriyor, aza vuruyorsun çok veriyor. Bunu düzeltmişler. Bu da güzel bir haber. Craftçılara selam olsun. Ee, başlangıç bölgesinin zaten görselliğini vesaire söylemiştik. Güzellikler yaptılar. Şimdi ben burada bitiriyorum güncelleme notlarını. Ee, yorumlara yazın arkadaşlar. En sevindiğiniz <laughs> güncelleme notu oldu. Ben şöyle özetleyeyim. Videoda uzamasın. Ee, oyun biraz kötüye gidiyordu. Bu güncelleme ile biraz toparlar inşallah. Daha da güzelleşir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.